Üçüncü yüzyılda Türklerin ötekisi Çin'di. Hem savaştığı hem hayran oldu. Sonra gavur dediği, küffar dediği beş yüz yıl cihat diye savaştığı Avrupa'ya önce hayran oldu. Sonra taklit etti. Sonra peşinde bir aşık gibi sürünmeye başladı. Bizimki bir aşk macerası. Şimdi bunu söyleyen Bilge Kağan, yedi yüz otuz iki. Daha acısı ne biliyor musunuz? Bu sözleri söyleyen Bilge Kağan bu anıtın dikilmesi için Çinli ustaları getiriyor. Çünkü kendisinin diktireceği ustası yok. Ve bunu da Kültigin abidesinde kendisi söylüyor. Çin imparatorundan istedim, beni kırmadı. Anıtçısını gönderdi, yazıtçısını gönderdi, bu yazıtı yazdırdım diyor. Şimdi gelelim günümüze. Mustafa Kutlu'nun iş adamımızın sosyal karakterine ilişkin Huzursuz Bacak Hikaye kitabındaki tespitleri. Bunları siz de iş dünyasında belki kullandınız. Belki içinizde iş yapan küçük orta ölçekli işçi sahipleri var. Hele bir besmele çekelim. Kervan yolda düzülür. Bir koyundan bir faz-, birden fazla post çıkar. Yani bir adamdan birden fazla iş yaptırabilirsin. O için bizdeki muhasebeciler insan kaynakları da yapar, muhasebe de yapar, idari işleri de yapar, yapar da yapar. Bizde çalışanlar kanaat sahibidir, ücret, asgari ücret yeterlidir. Arkadaşlar boşuna kendini yormasın, evde nasıl öküz olmaz. Yani içerideki adamın yeteneğine, fikrine hiç önem verilmez. Ama dışarıdan birilerine dünya kadar para verilir. Onlardan fikir, görüş alınır. Üst yönetimde ihtiyaca binaen ülkenin güç odaklarından bir emekli zat bulundurulması elzemdir. Biraz önce hocam bir söyledi ya, hemen uyum sağlama, konjektüre uyum sağlama. yirmi sekiz Şubat'ı hatırlayın, İş dünyası bayrak kaldırdı, biz muhafazakar değiliz diye. Biz yeşil sermaye değiliz, ne olur kabul edin. Biz yeşil değiliz. En sevdiğimiz renk yeşil dolardadır dediler. yirmi sekiz Şubat bizim bittiğimiz gündü. Ve hala bitik vaziyetteyiz ama kimse bunu anlamıyor.